Selam millet. CS:GO 1v1 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir haftadır video atamıyorum kanala. İlgilenemedim. Kusura bakmayın. İşlerimden ve bir il dışı sevgilimin yanına gittim. Ayıptır söylemesi, 14 Şubat'ı da geçirdik. O yüzden atamadım video. Kusura bakmayın. Bugün karşımda Umutcan Erkut, gördüğünüz üzere yine kutu üzerinde. Hoş geldin.
Selam.
<laughs>
<laughs> Hoş buldum.
Ne yapalım? Hemen başlayalım mı?
Yine kutu üzerinde demeseydin ifşa ettin bizi bir önceki olmadı.
Değil mi? <laughs> Evet, bir önceki videoda ben kayıt aldım, o alamadı.
<laughs> Evet.
<laughs> O yüzden.
Ben alamadım. <laughs> Kayıt iptal oldu. Isındık ya. Isınmayla geçti.
Yani ben 3 günün acısını çıkardım biraz.
Evet.
Isınmış oldum.
Tamam. Şu an ready'yiz değil mi? Hazırız abi.
Evet, ben ready'yim. Sen de ready'ysen başlayalım.
Tamam ready'yim. O zaman ben şey yapıyorum. MP vermem.
Sen hileyi yaz, aynen.
<laughs> Tamam.
<laughs> Okey, başladık mı?
Hadi. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam o zaman.
Başladık abi. Şu andan itibaren her şey daha ciddiydi.
Değil mi? Diğer videoya göre. Başlangıç güzel.
<laughs> Evet.
<laughs> İyi olan kazansın. <laughs>
Bu arada şey Rifle geçen maça şöyle bir giriş yapmıştım ama Rifle'ım hiç iyi değildir falan demiştim. Ama benim kendi rifle'ım iyileşmiş bayağı. Hani yanılmazsam evet bayağı iyileştirmişim rifle'ımı antrenman yaptım.
Evet, onu anladık orada. İyi ki kayıtta değildik falan.
<laughs> Ya bu şey de var bu arada ben hani kendi tarafım için de söyleyeyim hem de böyle şey de yapayım.
<laughs>
Aurora bildiğiniz bayağı yorgun abi ve ben o yorgunluğu biliyorum. Özellikle İstanbul'a gittiğim için sürekli aynen.
Çeken bilir, evet.
Hani o bayağı bir yorucu bir şey. Alışmak zor oluyor CS'ye tekrar dönmek. Sonuçta şey abi hani yolda gidiyorsun sürekli sanal şeyden uzaksın sanal dünyadan falan.
Tabii tabii, mouse yok elinde, alışkanlık yok.
Aynen mouse tutuşun değişiyor ya. <laughs> Ah
Aynen öyle. Yani ben normalde şeydir, 500 DPI 0.70 sens oynarım. Hani o bile bana hızlı geldi yani.
o.
Hani 0.1'e kadar indirecektim, o derece oldum. Bakalım, yavaş yavaş alışıyorum yani.
Ben de bilek oynadığım için insanlar beni çok yadırgıyor ya.
O kafayı gördüm ben, o kıvılcımı hissettim.
Onu hissettim. Geçen oyunda da şöyle oluyor sürekli. Beni vuruyor, headshot atıyor.
86, 96.
Ölmüyorum. 80 A 90.
Aynen. Ha, bir kafa daha gördüm sanki orada. Yanlış mı gördüm?
4 2. Hemen buradan bir dakika.
Doğru gördüm.
Ben geçen round yaptım pisliği yapayım. <laughs> 2 fark açıldıysa AWP almam lazım.
<laughs>
Böyle anlaştık. Hayır <laughs> ya.
Aldırır mıyım? <laughs>
Ay, aldır. Bu sefer aldırmadım. Yok ben şeye takıldım. Sol kutuya takıldım ya.
Evet evet, orada bir takıntıyı gördüm.
Vaa bekliyor.
Al attım.
Vallahi <laughs>
Aynen yerde. <laughs> Hazırsın değil mi?
hazırım okey.
Evet.
<laughs> Rifle'ın abi AP karşı uzakta hiç şansı yok ya bence. Yani çok çok avantaj AP kullanan biri olarak.
Tabii tabii, hiçbir zaman. Yani neredeyse. Evet.
Bunu atayım da.
Şu an. Abi nasıl vuramam? <laughs> Bir AP daha.
Evet.
Ya şöyle söyleyeyim, hani ben AWP oynayan bir oyuncu olarak şunu savunmuşumdur her zaman. Yani diğer kullandığın silahların da AWP'nin kadar olmasa da bir LAM seviyesi ya da Supreme seviyesi iyi olması gerekiyor. Ben hep böyle şey derim o silahları yargılarken. Ranklara göre o çok güzel vurmuşum.
<laughs> Aynen. Ben de inanamadım. Evet.
Ranklara göre yargılarım ben hep. Hani derim ki mesela bir tabii global seviyesinde AP kullanıyorum ya da <laughs> çok saçma.
Silahları mı?
Bir saniye durur musun bir şey?
Bir şey anlatacağım.
Hadi be.
Ben yani şey olmasın da aynen ayıp olmasın da ısındım biraz ya.
Yani ısınmışsın yani. Ay, <laughs> Isınmışım.
<laughs>
Evet. Yok, güzel güzel.
Klimayı da açtım bu arada. Onun inşallah cızırtısı videosu gelmez.
Yok yok, bende gelmiyor.
İnşallah izleyicileri aynen rahatsız etmez. Ben de gelecek diye düşünüyorum bakalım.
Aa, öldüm diye şey.
Öldüm diye bıraktın herhalde. Ha. Nereye kayboldun?
Evet, gördüm.
Aa, olmadım olmuyor.
Şu em. Ah, tamamdır. <clears throat> Aa, 74 canım kaldı. Şu an cross koydum, bekliyorum. Yüzyılın şerefsizliğini yapacağım videoda.
Ben de korkuyorum şu an. Bö. <laughs> Olmadı.
<laughs> Yüksek DPI oynamanın avantajı işte o. Hani
Abi Deagle yani Deagle'ına hastayım senin ya.
ya Deagle oynamak bana keyif veriyor. Bilmiyorum hani cidden yayınlarda da çok duyuyorum ben onu.
Abi kafam dinkledi. Hı,
O süper bir şey yaptım. Yayınlarda da onu çok duyuyorum. Böyle uf hani vurdukça falan ufluyor izleyiciler. Yani cidden Deagle oynaması insana keyif veren bir silah. Niyeyse ufak bir silahın herhalde headshot atması yani şey tek atması.
değil mi?
Evet.
Bir de onun arka arkaya kaç kişi yatıyor?
O
Armorluyken?
galiba 3 olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam.
3.
Onun bir testini yapan video vardı, ben izlemiştim.
Armorsuzken aynen aynen.
Ama 5 iken 5'ti galiba.
Ben o aynen o video armorsuzdu sanırım. O da 5 götürüyor herhalde.
Güzel bir silah ya gerçekten hani. Ama işte oynaması cidden çok zor. Yani güzelliğinin yanında oynaması çok zor bir silah.
O emek isteyen bir silah ya. O boncuk kadar kafayı bulamıyorum ben işte böyle.
O şey sen biraz daha spreyci bir insan olduğun için hani <laughs> of derken bana headshot atması <laughs> yani sprey çeken bir insan olduğun için ben one tap'çi olduğum için orada da bir fark var tabii.
Aynen buna inanmadım. <laughs> İnanmadım. Artık silahı... Ha, o kafayı yine gördüm de silahı kafa sanıyorum artık.
Yine çarp.
Her varlığı kafa tutuyorum.
Vurdum bir tane daha.
<laughs>
<laughs> Şöyle.
Aa, olmadı.
Şunu da alayım.
Şu an benim şeyler, refleksler sıfır. Hani karşıma çıkarsan anca. Diğer türlü böyle
Buna ben de inanmadım gerçekten. <laughs> Yani buna da ben inanmadım. Bazen senin de başına gelmiştir çoğu zaman. İnanmadığın vuruşlar oluyor değil mi? Hakikaten. Lan nasıl vurdum bunu diye.
<laughs> çok yani.
O an, o an böyle bir şey oluyor.
Bazen değil, çok oluyor. Hı hı.
Ya benim çok mesela yayınlarda da başıma geliyor.
Gibi gibi.
Bu da cross koymaktı. <laughs> Şimdi bizim bir de şöyle bir farkımız var Aurora'yla. Ben cross koyup oynayan bir insanım ama böyle bildiğin çatışmaya giren bir insan.
Ben tabii koşarım yani üstüne.
Hı hı. Ya ben şunu yaptım ama bu adama karşı hiç şansım yok. <laughs> Hani evet.
Aynen sen onda, evet.
Onda hiç şansım yok. Ama şey işte bu alışkanlık, oyun alışkanlığı abi. Hani XANTARES'in yenildiği oyuncu ismini hatırlamıyorum şu anda. Kutu arkasına saklanmıştı ya sürekli.
Evet.
Ya bizim yaptığımız aynı mantık. Cross koyup bir yerden adam beklemek. Değişik bir oyun tarzı bizimki biraz da. Şu an mermim ta üste gitti. İşte sprey yok bizde nedense ya.
Şu M4A1'i hiç sevmiyorum nedense ya.
En azından çekemiyorum. Esi mi?
Evet. Aynen M4A1.
Benden de 1.6'dan alışkanlık. Ya ben de 1.6'dan alışkanlık. Nedense onu çok seviyorum ya. Derken 90 vur.
Aynısı oldu. Aynen.
Öldürmüş.
Aynen. Ya ben biraz şeyim hani oynayış stilim XANTARES'e benziyor ama hani o
Şerefsiz. Evet, senin gerçekten benziyor sana.
ya Mirage'deki o şeyde mesela midden short'a sprey atabilen biri hani eğilmeden, ama ben onu yapamıyorum mesela, işte bir o farkımız var.
Oyun. O antrenman isteyen bir şey ama ya.
Spreyi aynen öyle. Spreyi efsane.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi her ne kadar silah kullanışını benzese de o da bir de takım antrenmanları ve harita bilgisinin de ön plana çıkıyor.
Evet.
Şimdi Nazi kampı gibi bir yer orası yani. <laughs> Yani Nazi kampı demem benzetme tabii de adamlar gidiyor kaç saat map çalışıyorlar, şey yapıyorlar.
Tabii. Game House. Onların mesleği artık hani.
Tabii meslek o. Şu an avantaj bende gibi ama evet, avantaj bende işte.
Aynen aynen aynen. <laughs> Ben hiç vuramadım değil mi orada? Çok güzel.
Yok, 97 7 vurmuşum. 16 12.
Ha, bitmiş bu arada.
Bitti evet.
<laughs> Hiç ben hiç var ya farkında bile değilim.
Su gibi aktı gitti.
Aynen öyle.
Yakın bitti ya. Ya şey yok. Bir de senin yorgunluğunu hesaba katarsak yakın bitti.
<laughs> O zaman videoya konuk olduğun için çok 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 teşekkür ediyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aklımdaki kişiler dediğim gibi her videoda söylüyorum. Kendisi yoğun olduğu için karşılaşamıyoruz. Galaxy, Cahit abiyle, ondan sonra Şizofren, ondan sonra Boşluk, böyle böyle gitmeyi düşünüyorum. Kendileri de tabii tekliflerimi sundum kendilerine de.
Beklemekten başka bir şey yapmıyorum. Bunun yanı sıra Overwatch ile birlikte devam edeceğiz. Senin de söylemek istediğin bir şey varsa Umutcan ekle.
Tabii öncelikle ben normalde bu girişimi hani buradan sonra yapacağım. Önce senin kanalındaki izleyenler için bir şey söyleyeyim hemen hızlıca. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cidden çok iyi bir CS oyuncusu izliyorsunuz. İzlemeye devam edin. Çok şey öğrenirsiniz.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Buradan sonrasında kendi kanalımdaki için söyleyeyim. Öncelikle izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün çok güzel bir vs attık. Eğlenceli konuştuk, sohbet ettik. Aurora'nın kanal linkini açıklama kısmına koymuş olmam gerekiyor. O koymadıysam da uyarır beni zaten.
Aynı şekilde. Evet. <laughs>
Takip edin. Sizler de çok şey öğrenirsiniz. En azından ben AWP kullanan bir insanım. O rifle kullanan bir insan. Kendinizi geliştirmek açısından size yarar olacağını düşündüğüm bir insan. Teşekkür ediyorum. O zaman benden bu son sözde Umutcan kaçtı.
Kaçtı. O zaman Aurora da kaçıyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا.